De. Allah beni sıracık alacağım ya.
Hatıra işte bak kaç öldü kalıp da.
Kaldı gitti.
Hepsi bitiyor işte neyse.
Öldüm her şey bitecek.
Finikeller hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Afiyet olsun.
Sağ ol.
Sağ ol.
Ne finike soruyorlar?
Böyle yazılıca konuşun gari yörükçe. Yazılıca konuşun hadi. Hadi kan.
<laughs> Ya
Konuşun gari.
Çelpez ne biliyor musun? Çelpez?
konuşulacağı zaman.
Çatal iğne derler ona.
He?
Çatal iğne derler. Çatal iğne.
Çatal iğne.
İğne.
Peki dığanı bilen var mı dığanı?
Bilmeyiz, ne bilmeyiz.
Ya.
Çanak, çanak.
Dığanın haranı köylü olduktan sonra bilmeyen mi var Kerim?
Tabak, çanak.
Hı.
Çoğu bazı şeyler bizim yöreye ait, bilmiyor bazıları.
Ya bazı yerler bilmez.
Rahmetli anacığım demiş ki şeyle
Şimdi bazı yerler
Esma ile Muhammed'e annen gelecek işte demiş, hadi kızım demiş, yemek pişiren demiş. Gidi kumpir al gel, kumpir demiş. <laughs> Bir araymış çocuklar, bir araymış, kumpiri bulamamış.
Bir de şey al gel demiş, dığan al gel demiş.
Anacığım demiş, bir de demiş, çanak dığan al gel demiş. Onu da bilememişler, kalkmış kendi getirmiş. Çocuklara işte bunun adı kumpura nenem demiş.
Bunun adı kumpur işte bunun adı.
<laughs>
çoğu yerin ki
Şimdi ben konuşacak mı orada onu?
Şimdi kumpuru
bilmez.
He?
bilen var, patates biliyor herkes.
Sana şöyle yenge sen ha neyse şöyle oturan o yanına.
Tarafa geçin.
O yanına geçtim, o yanına kalıyor.
Kameraya. Kameraya alıyor.
Şimdiki yeniler bir şey bilmez, evvel eskilermiş.
Kerim kameraya alıyor işte kameraya.
Voyn ne demek voyn?
Hatıra olsun diye. Hatıra. Vay işte
Bu oyun demek bir konuşma.
Ünlemek, ünlemek.
öyle bir hayır demek öyle bir şey
Ünlemek ne demek?
Çağırmak.
ya.
Vay.
Voyn?
Çağırmak.
Vay.
Geleneksel, gelenek göreneklerimizden oy. İşte geliyor gidiyor. Oy.
Gel akan buraya ne demek?
Yani gel buraya işte o
Gel akan buraya.
Gel gari, gel, gel. Gel gari.
da bir yörelerimizin şeyi.
Hadi gari.
Yenge sen ne dersin bu işlere? Anlar mısın sen bu işlerde?
Ben anlamam, pek cahilimdir.
Niye yanına?
<laughs> Anlamam.
Sen gel bir gidi bir oy moy deme yok değil mi? <laughs> Gel bir gidi bir.
Şöyle komple çok güzel tok bence.
Sen ne iyileşemedin size?
İyi gayrı işte.
Suzan'ın sistemleri çökmüş. Bilgisayar gibi.
Niye?
Kerim Çınar'dan geliveriydi okula. Ben Kerim
Ben çok gördüm.
Kıramı başından işler kıramı ağrın.
abasıyla geldiklerini çok gördüm okula.
Akşama kadar döverdim ben seni biliyorsun değil mi?
Şeyden.
Eşekler de su çek, merkepler de su çekerlerdi
Bir de suda
Kızılmağar'dan.
aşamada.
ıslardım, ıslardım.
Kızılmağar'dan su götürürlerdi Çınar'a.
Beni mi döverdin sen?
Seni ya matiber oynuşur.
Kerim Kızılmağar'dan su götürüydünüz.
Kıramı ağrın başında.
Heybeye katardınız şeyleri.
Kelerli'den.
Su kapları kelerden işte. Kelerden.
Kelerli duruyor mu hala daha?
Kızılmağar'dan.
Su mu kaldı gar kelerinde canım?
Bu sene çoğalmıştır la, bu sene çoğalmıştır.
Su kalmadı.
Kızılmağar'dan.
Gar var mı bu sen?
2-3 tane gelirlerdi gayrı suya.
Çok kar var.
Darasın çok kar ya.
Açık bir yer yok ya, akşam Söğütler konuşuyor işte.
Yok ola be. Söğütlücü gel var bu açık mı?
Bu okul eğitime çık Kerim.
Kelerli'nin suyu kesildi mi?
Kesildi.
Kesildi.
Kaç sene oldu kesileli ya? Bizim o taraf
Gayazak denir hani, gayazak ot vardır.
Ha gayazak olmam, gayaz olur.
Kelerli'de gayazak çok olurdu.
Maydanoza bir güzel kayacak böyle.
Maydanozumun galağına bak.
çok olurdu orada çok Kerim.
Yok ekmeğine sar sar ye öyle.
Hı.
Gerdeme de olurdu, gerdeme.
Fakir.
Evet çok olur diye şimdi oluyor mu olmaz mı?
Katam tabağını koy.
Ne?
Evvel gerdeme de olurdu.
Geldi mi?
Su olursa olur. Bu gayazık su da olur.
Akan su dolmuyor mu esas?
Hı hı.
Varan giden bakan akan ne demek?
Kalan demek yani.
İşte
Varan giden bakan akan.
oradaki şey durumu. Bakan işte o ne koduysa bir şeyse varan giden bakan oradaki bir şeyler durumu demek yani. Manası Türkçesi. Öyle.
Arapça mı konuşuyor?
He.
<laughs> Sanki Türkçesi değil de.
Varan giden bakan işte köylüce bakan durum yani. Oradaki bir şey. Öyle.
Şimdi bunları çocuklara göstersen, orada çeksen, kamerayı, televizyonu aldırsan, benim çocuklar bunların hepsine bakışırlar orada.
Tabii. Ya aldırıyor işte.
Aynı bu şey koyuyor, televizyona koyuyor, bakıyorlar şöyle. Amatör kamerayla değil mi?
Akıtacak sene.
Şey yok mu? Düğün kasetlerinde, nişanlarda kasetleri alıyoruz.
Ha.
Videolar koyuyoruz da işte çocuklar bakıyorlar.
Aa, nene, mamaklara.
Evet. Çocuklar bakıyorlar.
Çocuğun dikkatini çekecek mama.
Ha. Hocam biberler.
Anladı anladın gar hadi öyle hem yen hem anladın ya.
La öyle yiyoruz, boğazı çalışıyoruz.
Ya
<laughs>
Ne anlatalım, bizde bir şey yok ya.
şimdi bir sohbette konuşurken çekeceğin aslında hendeğini de O zaman konuşmalara çatacak.
Alışveriş nasıl, iyi mi?
İyi iyi. Enişten anlatsın alışverişi.
Şimdi tam
Dün hiç ağzın durmadıydı öyle. Arabada gelip anlatıyorsun diye. Diyakan anlatıyor.
Höle höle.
Öyle.
ha.
Hunlar, honlar, hunlar. Höle höle. Höle ne demek?
Portakal portakal hu para,
Şöyle.
Mezarlığa gittin mi?
portakal bu para öyle gömül.
İşte oradaydım ha. Ha?
Portakal hu para, portakal bu para.
Vallahi abi havalar.
Gömüldüğü yere kadar gittiniz mi?
Hı?
He?
Sen dedikçe
Ben gitmedik biz ya.
Hı.
nereye?
İşte gitmedik onun nereye?
Bunun mezarına da.
Çukura mı gömüldü?
Aa.
Ne çukura gömülüyor da son zamanları kalmış gari.
Koca çamın dibine.
Çukura iki tane gömüldü.
Mezarlık bitmiş, sonları kalmışlar.
Çukura kondu başka.
Azze de yakın.
Az yakın değil mi?
Çukur dereymiş de.
Azze de yakın.
Dere yapmışlar oraya da etrafını çukura koymadılar.
Ha işte de telefon açtılar da Meryem telefon açtı. O Merber'in Mehmet'in oğlunu da.
Hmm.
Abi dedi böyle böyle çukur yeri var orada dedi. Oraya konmasın az yakın bir yere düzlüğe bir yere konsun dedi de.
Onun öbür tarafına koydu.
İyi. O çukur
Çamın dibini çamın dibini.
Çukura cenaze bir kondu.
yerleri dozer düzleyip batır. Onlar dolduruyorlar. Düzlerler üzerine.
Düzleyip batırı.
Doldursa ne olacak şey toprak değil mi? Şey değil mi?
Düzleyip batırı ne demek düzleyip batırı?
<laughs> Batır,
Kepçe düzle.
Konuşmanın geneli.
Düzle.
Yeri düzlemiş oluyor yani arsa.
Düzle.
Çalışması.
Düzlemiş. Düzlüyor demek.
düzleyip
Düzlüyor ha, düzlüyor.
Düzlüyor.
batırı demek de o çukuru batırmış oluyor yani.
Kerem şimdi düzlüyor desek biz
Dolduruyor.
Bizde
bir
Düzlüyor.
yakışmaz.
şeyi yaratırız hani <laughs> konuşmamız değişir.
Öyle o düzlediği yer kabir katsan oraya o kabir göçmeyecek değil mi?
En iyisi aynı konuşmayı konuşalım.
Göçmez mi? Göçmez be bir de yuvar.
Doldurduğu yeri doğru göçer ya, göçmez mi?
Hayır abi sil götür onu sil.
Bir de yok bir şey, bir de yuvarlarsa bir şey olmaz.
Senin kahvaltını yap gari yeter çok çektin ya.
Sert olur, sert olur. Bir de yuvarlarsa sert olur.
Çeksin ama ağzın durmardı dün desene.
Durmardı.
Durma abi.
Durmuyordu. Durmardı.
<laughs> Kız ben öyle konuşacağım.
Konuş işte ne güzel.
Öyle konuşturmasa olur. Öyle konuşturmasa olur mu değil mi?
Ne? Ne?
Hani birisi İstanbul'a geldik. Gari demeyelim, gari demiş biliyor musun?
Ne şey, o Kerim ne şey konuşma be değil mi?
Köylü. Anladın mı?
Yobaz konuşma ya.
İstanbul'a yaklaşmışlar. İstanbul'a geliyoruz demiş. Yandakine köylü. iki köylü.
Evet.
Bak İstanbul'a geliyoruz. Gari demeyelim, gari ha demiş ha.
Demeyelim ya.
<laughs>
Tembih ediyor ya.
Yine halbuki yine diyor değil mi?
He.
Ha benim de gari dediklerini oraya koyuyorum ben.
Yine diyor.
Zaten onları göstermek amacı onun.
Ya dilin alışkanlığını şey yapamazsın kille.
Neyse yenge. He? Hap mı kedi? Ekmek mi ha?
Ne hal alıştıysa dilin öyle gider.
Yengem konuşma yenge iki de sen konuş bakalım.
Ha.
Konuşsana yenge, çocuk ne diyor?
Konuştum ha. İyi iyi. Ne diyecek çocuklar iyiler.
Sen torunlar aradı sen Kerim.
Torunları iyi.
Torunlar iyi. İyi koduk geldik sabahla.
Hanımın çocukları kel kafalı adam, kel kafalı adam.
Öyle mi değiller?
Ha hı.
Aman yarabbim.
Benim yanıma geldiklerinde dedi.
Felaket ya.
Buraya geldiler mi?
Geri bunlar akıldan mı öyle?
Ha.
Hiperaktif onlar, süperaktif onlar.
Hı?
Süperaktif.
Akıllılar akıllılar.
Tabii.
<laughs>
Bakar mısın şeker ver.
Gel kavarım diyorlar Kerim'e.
Kel kafalı ucu köpek gibi.
Göbekli.
İyi. Azıcık alışıdıydık biz.
Şimdi sona kaldı ama kendinizi tanıtır mısınız beyefendi?
<laughs>
Nerelisiniz?
Yazır Köyünden.
Yazır köyünden.
Çavdır Yazır Köyü, Burdur Çavdır Yazır Köyünden.
Gerisi?
Mükremin Arslan.
Mükremin Arslan.
Tanıt Osman kendini.
Burdur Çavdır Yazır Köyü'nden Osman Karataş.
Ha.
Karataş.
Karataş.
Ne diyeyim ben? <laughs> Finike Turuncuova'dan Gönül Karataş.
Sen de diye.
Allah Allah, turuncu böyle ne alakam var?
Ne şimdi turuncu var diyen Yazır Köyün.
<laughs>
Sen aslında
Sen. Hı.
Mükremin Aslan'ın kardeş oluyorsun.
Ha.
Evet.
Gönül ve Mükremin ikisi kardeş.
Sen Mükremin yazdın oraya, Mükremin yazsana.
Kardeş.
Mükremin. Bu da yengemiz, kendinizi tanıtır mısınız?
Hı.
Buldur, Çavdır, Yadır köyünden Teslime Aslan.
Teslime Aslan.
Hı.
Önceden neydi soy ismin?
Önceki ismin
Mumcu,
Mumcu.
Ermumcu.
Ermumcu, Teslim Ermumcu.
Ermumcu. Şimdi aslan ettiler öyle.
Aslanı ettiler.
Teslimenin de aslanı olur mu?
Değişti, aslanı değişti.
Hem teslim olmuş hem aslan olmuş.
Vallahi yengem benden iyi konuştu.
Aslanı değişti gayrı, ne edecek? Aslan yedi gayrı, aslan yedi.
Hadi size afiyet olsun. Ben bu şeyi kapatıyorum.
Teşekkür ederiz, sağ olasın.
Hoş geldiniz.
Hadi teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Hoş bulduk.
Finike'ye giderken herkese selamlarımızı
Sağ ol.
Ha.
götürün.
Aleyküm selam.
Aleykümselam.
Oldu.
Bay bay. Afiyet olsun.
Bay bay.
Hadi bakalım.